Sevgili izleyicilerimiz, Ekonomi Dünyası programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mardin bölgesindeyiz. Diyarbakır Sur Ciğercisi işletmesine konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Mehmet Bey var. Öncelikle sizi tanıyalım. Bize birazcık kendinizden bahsedin.
Tabii. İsmim Mehmet Berat, soy ismim Akçay. Aslen Diyarbakırlıyım.
Hı hı.
Normal belki biliyorsunuz Diyarbakır ciğeri tescillendi, meşhur bir ciğerdir.
Evet, ünlü bir ciğer.
Biz bölgeye baktık. Buralarda bir ciğerci yoktur. Biz dedik ki buraya bölgeye bir ciğerci açalım.
Hı hı.
Kendi profesyonel kadromuzla, ustamızla getirdik buraya. Dedik ki bir bakalım. Şu anda çok şükür mesela tutturduk da diyelim. Hani şeyimiz, lezzetimiz var, hizmetimiz var. Ustamız profesyonel usta, ustayı da çağırabiliriz yani ustamız.
Evet.
Biz de Diyarbakır'ı Mardin'e getirelim. Evet.
Peki burada sağladığımız hizmetler neler? Ürün ve ürün gruplarımız neler?
Bütün ürün gruplarımız, bütün ızgara çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Biz genellikle buraya şu anda mesela Orta Doğu aslında hitap ediyoruz. İpek yolu üzeri olduğumuz için, Irak, İran yolu üzerinde olduğumuz için şu anda bizim müşterilerimiz %80'i diyebiliriz ki yabancıdır.
Hı hı.
Ha nasıl? Buranın emniyeti mesela emniyet mensuplarına, jandarmaya şu anda da onlara da hitap ediyoruz. Geliyorlar mesela. Baktıkları zaman lezzetimiz, hizmetimiz olduğu için kendilerini buraya atıyorlar. Baktığınız zaman buranın mesela iş adamları olsun, şeyleri olsun, ileri gelen adamları olsun baktıkları zaman Diyarbakır buraya getirmiş, diyoruz ki siz bizi benzin parasından kurtardınız. Nasıl? Örnek verelim ki diyor ki ben Diyarbakır'a ciğer yemeye gidiyorum burada. Bakıyor buraya diyor ki Diyarbakır buraya getirdiniz. Yani bu şekilde yani.
Bu lezzeti burada tadabiliyoruz. Bu da sizin farkınız.
Tabii.
Peki bunu özellikle Diyarbakır ciğerinden bahsetmek istiyorum.
Tabii bu da farkımız. Evet.
Bunun özelliği ne, inceliklerine, yapım aşaması ne?
Özelliği onu ustamızı çağırmamız lazım aslında. Ustamız daha profesyonel, daha iyi biliyor. Onu istesen bir çağıralım gelsin. Onunla da bir röportaj yapın isterseniz.
Tamam. Şimdi ustamızdan dinleyelim ciğerimizin nasıl yapıldığını.
Tabii.
Kendisinden değerli bilgilerini alıyoruz.
Tabii.
Şimdi ise ustamız Mehmet Bey ile birlikteyiz. Bizleri Diyarbakır Sur Ciğeri'nin inceliklerinden bahsedecek. Mehmet Bey buyurun, Diyarbakır Sur Ciğeri'nin inceliklerini ve yapım aşamalarını sizlerden dinleyelim.
Özellikle ben Diyarbakır Sur ciğerinin kuzu ciğerinden olmasını özellikle tercih ediyorum kasaptan.
Hı hı.
Özellikle kendim gidiyorum kasaptan ciğerimi alıyorum.
Hı.
Diyarbakır Sur ciğeri baharatını ben özellikle kendim hazırlıyorum. Biraz daha farklı baharatlarla. Herkesin tabii kendine özgü baharatı var ama benim de kendime özgü baharatım var.
Bu size özel spesiyel karışımını.
Aynen, aynen. Kendi baharatlarımla karıştırıyorum. Bütün malzemelerimizi özellikle Diyarbakır'dan getiriyoruz. Hani birebir yerinden gelmesi için.
Hı hı.
Ondan sonra Adana kebabımız var yanı sıra. Zırhla çekiliyor. Onun da özel baharatı, kendime ait bir baharatım var. Ondan sonra tavuk şişlerimiz var, kanadımız var. Özellikle sakatat türünde Dalak olsun, yürek olsun, böbrek olsun, bunları tanıtmaya çalışıyoruz Nusaybin halkına.
Hı hı.
Özel yani herkesin gelip tadına bakmasını istiyorum yani. Bir sefer yesinler yani. Afiyet olsun.
Peki bunlar neyle birlikte servis ediliyor? Nasıl bir masa sunuyoruz müşterilerimize?
Biz özellikle kendi Diyarbakır usulümüzde salata yapıyoruz. Ondan sonra işte pişmiş soğanı, pişmiş biberi, özel salatamız var, onu yapıyoruz. Ezme salatamız. O şekilde yani bulgur pilavıyla beraber servis ediyoruz.
Bu şekilde servis ediyoruz.
Aynen.
Lezzetli bir şekilde sizlerden de bu yiyeceğin tadına buraya gelip bakabilirler. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için.
Aynen, aynen. Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Şimdi firma sahibiyle diğer önemli bilgilerimizi almak için devam ediyor olacağız.
Teşekkür ederim.
Şimdi ise restoranımızın işleyişiyle alakalı diğer bilgileri almak için kameralarımızı tekrar Mehmet Bey'e çevirdik. Mehmet Bey, öncelikle restoranımız hakkında bilgileri sizlerden alalım.
Buyurun.
Burası hangi saatler arasında açık?
Tabii. Burası 24 saat açıktır. Tabii yeni açtığımız için şu anda kelle paça olsun, tuzlama olsun, mercimek olsun bunları da geceye açmayı düşünüyoruz.
24 saat. Peki.
Şu an talebimiz de çoktu. Paçamız da şu anda yeni açtığımız için 2-3 günden sonra faaliyete geçecek.
Hı.
Bizde yiyen yemek, ciğer mesela biraz önce bir arkadaşımız tekrar geldi, bir ikramcıydı. Dedi ki siz Diyarbakır'ı buraya getirmişsiniz. Tabii tabii şu an çok tercih ediliyoruz.
Tercih ediliyor.
Biz hani böyle basit bir yer değil, marka olmak istiyoruz. Ustamıza, tabii ustamız da mesela profesyonel kebabın her şeyini var.
Diyarbakır'ın plakası.
Mesela boru kebabı olsun, patlıcan kebabı olsun. Buranın halkı mesela burada gördüğü zaman şaşırıyor. Biz ne diyoruz? Kışın, bizim kışın yeğenlerimiz, amcam oğulları falan ağaçta biz diyoruz ki kışın balık deniz ürünleri getireceğiz. Ahtapot, kalamar, karides, istakoz. Şu anda taleplerimiz var kış için. Biz bunu kışın da düşünüyoruz şu anda. Tabii.
Evet, menümüzü çoğaltmayı düşünüyorum.
Tabii tabii hani kışın ızgara deniz ürünleri üzerine gideceğiz. Bugün baktığınız zaman mesela Mardin Nusaybin tam Orta Doğu'nun şeyidir, ortasındadır.
Evet, burası hangi bölgelere yakın? Yani buraya geldiklerinde nereye gezebilirler, nereye görebilirler?
Burası nereye yakın? Mesela Midyat'ı gezebilirler. Örneğin ki Beyaz Su mesela buranın Beyaz Su güzeldir. Örneğin ki en eski üniversitesi buradadır. Zeynel Abidin hani mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in torunlarıdır. Bunun tam merkezleri mesela millet gelip ziyaret ediyor.
Evet.
Buranın hani böyle fazla kültürü, yemek kültürü yok. Nasıl kültürü yok? Boru kebabı bilmez mesela, patlıcan kebabı bilmez. Onu da yavaş yavaş ustamız çıkartacak.
Mutfak hijyeninde nelere dikkat ediyorsunuz? Aynı zamanda restoran temizliğinde de. Gıda denince akla gelen ilk şeylerden birisi de hijyen biliyorsunuz.
Biz tabii hijyen mesela özellikle biz diyoruz ki tuvaletlerimiz çok temiz olsun.
Evet.
Evet, bugün bir mekanın ya da bir yerin iş yerine baktığı zaman tuvalet çok önemlidir. Özellikle biz tuvaletimiz, mutfağımız özellikle biraz da size mutfağı da çekebilirsiniz mutfağımız.
Tabii görsellerini de çektik zaten.
Ki tabii mutfağımız kesinlikle herhangi bir tabak, kaşık ya da herhangi bir şey olmayacak. 10 günde zaten biz bir ilaçlama yapıyoruz.
Hı. Denetimler sağlanıyor.
Tabii tabii diyor mesela millet ayda bir kez ilaçlama yapıyor. Biz bir ay içinde 5 kez yapmışız. Ufak bir karınca da gördüğü zaman hemen ilaçlama firmasını getiriyor, çağırın gelin. İlaçlama.
Buna da dikkat ediyoruz.
Tabii tabii mesela dedim ki hizmet, kalite, hijyen, lezzet. Bunu
Peki burada organizasyonlar yapmayı planlıyor musunuz?
şu anda bize teklifler geliyor. Mesela bazıları ki nişan, düğün, Burada yapalım. Akşamları saat 12'den sonra gelinle damat akrabalar buraya yemeğe geliyor. Biz masamızı bir de şey yapıyoruz.
Onları da sağlıyoruz.
Tabii. Şu anda mesela geliyorlar. Biz tam faaliyete girmiş. Tam faaliyete girsek bugün belki biz bu personel yetersizdir. Yani mesela biz diyoruz ki 20-30 kişiye biz burada iş sağlayalım. Yani yerimiz bir tesis, belki etrafını gördünüz. Şu anda 5-10 kişi çalışıyor, yine yetmiyoruz. Biz daha motor servisimizi açalım. Motor servisimizi açtığımız zaman örneğin hastane olsun, hükümet konağı olsun. Bugün baktığınız zaman onlara biraz daha hijyene, kaliteye önem veriyorlar. Onlar zaten hepsi bize geliyor.
Onları da ileri vadede yapmayı planlıyoruz.
Tabii. Tabii. Onlar şu anda zaten bize teklif sunuyorlar. Biz şey yapmıyoruz. Biz diyoruz ki tam daha açmamışız.
Yani çok fazla rağbet var şu anda yaptığınız yemeğe.
Şu anda bizde çok var. Personel yetersizliği olduğumuz için şu anda kendi motorlarımızı bile şey yapmamışız. Kartlarımızla yeni basıyoruz.
Onu da zamanla.
Bir hafta içinde Allah'ın izniyle hepsi olacak. Yani hani rağbetimiz çoktur.
İnşallah.
Personel yetersizliğimiz var.
Yetişmeye çalışıyoruz.
Tabii yetişmeye çalışıyoruz. Şu anda tabii ileriki zaman
İleriki zamanlarda büyüdüğümüz zaman da paket servisimiz olacak.
müşteri konusunda bizim hiç sıkıntımız yok. Çünkü yiyen bir daha tabii yiyen bir daha yani muhakkak istiyor bizden.
Bir daha yemek istiyorum. Evet.
Yani diyor kesinlikle biz başka yere gitmiyoruz.
Zaten çok lezzetli olduğunu da bizler de kanıtlamış olduk bizzat.
Akşamleyin tabii akşamleyin bizim sadece şu anda mercimek çorbamız var. 2-3 güne kadar bizim kelle paçamız da çıkar. Kelle paça, tuzlama, bir de çorba çeşitlerimiz. Tabii bazıları mesela kelle paça örneğin diyelim ki böyle tencere veriyor, bizimki hayır. Kelle paça müşteriye özel yapılacak.
Evet.
Dolaptan çıkartacak kellesi komple dili olsun, şey olsun, ne istiyorsa ona özel sunulacak yani.
Direkt birebir müşteriye hizmet.
Tabii fiyatlarımız da mesela uygundur. Bugün hani kalkıp desek hani ekonomi biliyoruz, bugün 100 lira olmuş 10 lira. Biz herkese hitap ediyoruz. Bugün örneğin ki bir müdür de geldiği zaman, bir yemekçi de geldiği zaman aynı hizmeti görecekler.
Kesin.
Ona tabii ona farklı olmayacak, buna farklı olmayacak.
Her bütçeye uygun.
Parası olan olmayan burada yiyip biz gidiyor gidecek. Bugün dilenci de geldiği zaman parası yok. Allah için bizim yanımıza geliyor. Servisi falan hepsi, ben mesela örneğin size servis yaptım. Servisiniz güzel değil mi? O dilenci de aynı servis yapılacak.
Evet.
Yani kesinlikle kimsenin yok, kesinlikle insan bugün dediğin zaman kim geliyorsa gelsin, bize gelen herkes eşit olacak.
Ona da aynı hizmet. İnsan ayırmıyoruz burada hiçbir şekilde.
Örneğin diyelim ki bir müdür de geldiği zaman, bir emekçi de geldiği zaman hizmetler kesinlikle aynı olacak. Tabii parası olan olmayan, bugün mesela yoldan birisi geçti, parası yoktur.
Herkese aynı hizmet, A kalite hizmet.
Diyor ki Allah rızası için bana bir yemek, aynı kalite görecek. Biz demeyeceğiz ki bu biraz daha üstündür, bu durumu yoktur.
Aynı şekilde.
Biz demişiz ki tabii kesinlikle insan, bizde herkes aynıdır.
İnsan ayrımı yapmıyoruz.
Kimse kimsenin üstün değildir. Doğru mudur?
Doğru. Peki Mehmet Bey, size şöyle bir soru sormak istiyorum. Sizi bu sektörde, özellikle gıda sektöründe, restoran sektöründe diğer firmalardan ayıran en temel özelliğiniz ne? Yani insanlar neden sizleri tercih etmeli?
Bizim tercih etmeli. Lezzet, hijyen, kalite, hizmet.
%100 müşteri memnuniyeti.
Tabii. Müşterimiz geldiği zaman onlara bu size nasıl bir rahatlık verdik? Onlara aynı rahatlığı veriyoruz.
Birebir hizmet alıyorlar.
Tabii mesela rahatlığı veriyoruz. Gidiyoruz, sohbet ediyoruz. Ekstra mesela bugün bazı işletmelere baktığınız zaman çay parasını bile ekliyorlar. Bizde çay, bütün kahve çeşitleri ücretsiz. Parası olan olmayan. Bugün bahçemiz güzeldir.
Bunları da ikram olarak yapıyoruz.
Tabii biz ikram olarak yapıyoruz. Bugün mesela işlerden birisi geldiği zaman bahçemize bakıyor. Bahçeniz çok güzel, diyor ki bir oturabilir miyim? Ücret mi ücretsiz mi? Biz diyoruz ki ücretsizdir. Çayınız da ücretsizdir, kahveniz de ücretsizdir.
Yani herkese misafir gözüyle bakılıyor, müşteri gözüyle bakılmıyor.
Tabii şu anda herkes bizim kesinlikle. Kesinlikle. Biz mesela kendi personelimizi diyoruz. Mesela diyoruz ki kim buraya geliyorsa gelsin.
Çaymış, kahveymiş kesinlikle paralarını almıyorsunuz. Bütün kahve çeşitlerimiz var, biraz önce belki tadına baktınız.
Evet, biz de dibek kahvenizi içtik.
Evet. Tabii bu müşterilerimize kesinlikle ücretli olarak gitmiyor.
Çok beğendik. Çok lezzetliydi.
Birisi misafirimiz olduğu zaman dese bahçenize bakın bir oturayım 5 dakika, o kahve yine onlara ikram edilir.
Yine ikram ediyorsunuz.
Tabii ücretsiz bir şekilde.
Bu da sizin en büyük farkınız aslında.
Tabii.
Gayet güzel, misafirperver bir işletmede konuk olduk bizler de.
Bizim farkımız evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz keyifli sohbetiniz ve vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür